Yalnız Allah'a inanıp Peygamberimize inanmayan Hristiyan cennete girer mi? Bu hususu da yine arz etmiştim. Bu mevzuda kelam kitaplarında bu mevzuyla alakalı, bu meseleleri izah eden bu ayetlerle alakalı tefsir kitaplarında ve fıkıh kitaplarında Hristiyanların cennete gidemeyeceği hususu ifade ediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrini idrak ettikten sonra Peygamberimizi tanımadan necat olmayacağı hususu ifade ediliyor. Efendimiz'e karşı Batı'nın ve Hristiyan aleminin durumu bir bakıma bir inat durumudur. Şu anda hususiyle tanıyanlar var, bilenler var. Efendimiz artık kapalı değildir, bilmemeleri pek düşünülemez. Binaenaleyh Efendimiz'i tanıma mecburiyetindedirler. Ama bir Hristiyan ve Allah'a inanan bir Yahudi, bunlar mülhit değildir, komünist değildir bunlar. Komünist ebediyen cehennemde kalacaktır. Hayatının sonuna kadar çıkamayacak, hiçbir zaman çıkamayacaktır. Mao diyen, Lenin diyen cennete girmesi ve cehennemden çıkması mümkün değil. Çünkü mülhit o. Onu seven, tasvip eden de cehennemden çıkamayacaktır. Bakan, barındıran onu, himaye eden, o da cennete giremeyecek ve cehennemden çıkamayacaktır. Bu tohumu eken, siyanet kanatlarını açan, dün, bugün ve yarın himaye etme azminde bulunan, ebediyen Allah'ın rahmetini göremeyecektir. Mülhit bunlar çünkü. Bunlar bütün mukaddesleri inkar ediyorlar, hakkı hayatı yok. Eski devirlerde bu türlü mülhitlerin bazen Allah semaları başlarına yıktı, meteorlarla berbat etti. Bazen yerin dibine batırdı Lut kavmi gibi. Bazen fırtınaya tutturdu Ad kavmi gibi. Bazen bir sayhayla yerin dibine batırdı Hazreti Salih'in kavmi Semud kavmi gibi. Hazreti Muhammed gibi bir kaptana dayandığımız için Cenab-ı Hak bizi helak etmiyor. Ona inananlar ve onun yolunu neşredenler bulunduğu için Allah helak etmiyor. Eğer bu cemaat olmasaydı, inananlar olmasaydı, dokuz on asrı şüheda kanıyla yoğrulmuş bir toprakta Allah bu milletin evladına Mao ve Lenin dedirtmezdi. Yine de soluklarını kesecek, arzularını, isteklerini kursaklarında bırakacak ve bir iki sene içinde tüketecek onları inşallah. Göreceksiniz. Ben gideceğim, siz kalacaksınız, göreceksiniz.
Yalnız Hristiyanların ayrı bir hikayesi var. Onlar bunlardan hafiftir. Bir Hristiyan daha hafif gavurdur. Allah rahmet edecek olursa Hristiyana eder de öbürünü etmez yani. Papaz Allah'ın merhametinden istifade eder. Fakat sureti katiyede Rus diyen, Çin diyen edemez. Sureti katiyede. Mürtet yoktur onun, hakkı ve istifadesi yoktur. Hristiyanlığa ait ikinci bir husus, bize ait bir kabahatin neticesidir. Biz Müslümanlığı götüremedik, onlara ulaştıramadık, hak ve hakikati duyuramadık. Büyük hakikat onlara karşı kapalı kaldı. İnanmayan Hristiyan hesaba çekilirken bizi de götürmedik diye Allah hesaba çekecektir. Bunu da kendi cemaatimizin bilmesini isterim. Allah bizi de hesaba çekecektir. Biz hangi haysiyetli devletle Müslümanlığı onlara götürdük? Hangi izzetle götürdük? Bir zaman atalarımız Balkanlara götürünce Balkanlardaki milletler Müslüman oldular. Ayrı ayrı ırktan, ayrı ayrı soydan bir sürü insan Müslüman oldu. Bütün bir Karadeniz havzası. Onlar eski Bizans'a bağlı kimselerdi. Balkan'daki Sırplısı, Bosnaklısı, Boş, Boşnağı, Herseklisi, Bosnalısı, bütün bunlar sırayla Müslüman oldular o mücahitler ve mürşitler sayesinde. Biz götüremediğimiz için gavur kaldılar. Onların hesabının bir kısmı da bize sorulacak. Bu arada üçüncü bir şık. Bu Hristiyanlar içinde hiç Efendimiz'i duymayan, kendilerine unutturulan, çok ücra yerlerde kalan kimseler, bir nevi fetret hayatı yaşamaları itibariyle büyük bir müceddidin beyanına dayanarak ifade ediyorum. İnşallah onlar fetret insanlarının tabi olduğu muameleye tabi olurlar. Derler ki ne edelim ya Rabbi? Bize hak ve hakikati getirmediler, getirselerdi inanacaktık. Ve Cenab-ı Hak da ben size rahmetle muamele ediyorum diyebilir, bilemiyorum. O müceddide itimat ederek arz ediyorum.